ATR Dolaşım Belgesi, Türkiye ile Avrupa Birliği ülkeleri arasındaki ticarette kullanılan önemli bir gümrük belgesidir. Bu belge, Türkiye veya toplulukta serbest dolaşımda bulunan eşyanın gümrük birliği çerçevesinde tercihli rejimden yararlanmasını sağlar. Eşya, ATR dolaşım belgesi olmadan AB ülkelerinden gelirse, üçüncü ülkelere uygulanan vergi oranlarına tabi olur. Bu belge, sanayi ürünleri ve işlenmiş tarım ürünleri ticaretinde kullanılarak eşyanın serbest dolaşımda olduğunu gösterir ve tercihli rejimden faydalanmasını sağlar. ATR dolaşım belgelerine ilişkin hükümler, 3 Eylül 2002 tarihli resmi gazetede yayımlanan 2002-4616 sayılı karar ile düzenlenmiştir. ATR dolaşım belgesi, AB gümrük bölgesine yapılan ihracatta düzenlenir ve Almanya, Fransa, İtalya gibi birçok ülkeyi kapsar. Bu belge, Türkiye'den topluluğa veya topluluktan Türkiye'ye doğrudan nakledilen eşya için düzenlenir. Böylece Türkiye-AB ticaretinde işletmelerinize önemli avantajlar sunar.